İki nehrin arasına alacaksın. Orada yaşayan yedi kavmi yok edeceksin diyor. Bir cümlesi var. Nefes alıp veren bir varlık bırakmayacaksın.
Allah.
Sana emir veriyor Allah, Yehova. Onların Allah'ı Yehova. Sana emir veriyor. Bu ibadet Arz-ı Mevud Nil'den Fırat'a kadardır.
O iki nehir neresi?
Onun için bayrağında iki tane mavi şerit vardır. Biri Nil'i temsil eder, biri Fırat'ı temsil eder.
Yani bu ateş bize de bulaşır mı? Yapıcı anlamda, savaş anlamında.
Hiç şüphesiz bulaşacak da vakit olsa da anlatabilsem, dayağı bizden yiyecek.
Türkiye'den.
Evet, bizden yiyecek. Asıl hedefi de bizdir. İki ülke antisiyonizmin mihrap noktası olacak. Tuğyan ettiği ülke olacak. Biri Amerika, biri Türkiye. Biri Amerika, biri Türkiye.
Ya Türkiye anladım da ben hani İran mı diyeceksiniz, Mısır mı diyeceksiniz?
Çünkü hayır, katiyen.
Siz Amerika dediniz.
İran'ın bir tek davası vardır: Müslümanları Şiileştirmek. Arkası Hindistan, İran bir Hristiyan devletle, bir gayrimüslim devletle tarihte bir harp etmişse çıksın onunla iftihar etsin.
Siz Amerika ve Türkiye'den bu darbeyi yiyeceğini söylüyorsunuz.
Amerika ve Türkiye olacak.